Efendim Alt Bir Ekranlara hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Orhun Kayalp ve Tunca Arslan var.
Merhabalar.
Merhaba.
Efendim bu videomuzda da ParaMara ortaklığıyla birlikte iki kişiye Steam cüzdan kodu veriyoruz. 50 liralık Steam cüzdan kodunu kazanmak için yapmanız gerekenleri ve sorumuzu videonun sonlarına doğru duyabilirsiniz. Bugün gündeme dair çıkan bir haberi konuşmak için buradayız aslında. Aslında bir iki haberimiz var ama belki de en önemlisi Mount and Blade'in yeni ekran görüntülerinin piyasaya çıkmış olması. Tabii çıkalı oldu aslında ama biz niyeyse geç kaldık <laughs> bunu haber yapmakta. Şundan dolayı aslında muhabbetin temeli şu: PC Gamer dünyada çok satan önemli bir basın dergisi.
Evet.
Son kale gibi yani bayağı.
Evet, yani son kalelerden bir tanesi diyelim yani dergicilikte, global anlamda da en azından.
Evet, doğru.
Şimdi şöyle bir şey var, PC Gamer bu ayki kapağını Mount and Blade Bannerlord yapmış ve Bannerlord'u bayağı içeride oynayıp denemişler.
Evet.
Yani en azından kendileri öyle iddia ediyor. Henüz o dergi çıkmadı galiba çünkü ben baktım bir şey bulamadım onunla ilgili. Zaten Türkiye'de satış olmadığı için hani dijital olarak bir bakıyorum hani bir şey var mı yok mu diye.
Evet.
Çünkü merak ettim neler var neler yok diye. Ne güzel Türkiye'deki bir oyunu yurt dışındaki özel basından takip etmek güzel bir duygu.
Evet.
Aslında hani buna üzülmek gerekebilir bilmiyorum ama ben hiç gocunmuyorum bundan yani. Hani
Yani.
Ama
ya bize niye söylemediler falan diye bir gocunmam yok ama.
PC Gamer seviyor Mount and Blade'i. Bir listeleri vardı onların. Tüm zamanların
Evet.
En iyi 100 oyunu değil mi?
en iyi yüzü falan ona da sokmuşlardı.
Evet, hem de ilk 50 içerisinde falan olması lazımdı oyunun.
Evet.
Şimdi Bannerlord için kapakta şöyle bir yazı var. Skyrim'den bu yana açık dünya RPG'ler arasında en hırslı, en tutkulu oyunu denedik diyor yani.
Hımm.
Hani iddialı bir giriş yapmışlar. Skyrim'den bu yana yani Fallout 4'ü falan sallayın demiş adamlar yani.
Hiç hiç, evet.
Tabii hani orta çağ anlamında da söylemiş olabilirler.
E, tabii tabii.
Gerçi öyle derlerse oyun yok zaten, <laughs> başka oyun çıkmamış olabilir.
<chuckles>
Şimdi görseller zaten şu an ekranda görüyorsunuz ama inanılmaz güzel gözüküyor, onu söyleyebilirim en başta.
Evet, ya bazıları
Ha, konuş. Konuş.
ya şimdi 16 tane yanılmıyorsam fotoğraf ben gördüm.
<laughs> Evet, bayağı fotoğraf var.
Hani tam sayısından emin değilim tam sayısından. Bazıları gerçekten çok güzel gözüküyor ama bazıları biraz daha yani sanki bir tanesini fotoğraf modunda çekmişler de bir tanesini öyle yalan gibi.
Oyun içi.
Hani öyle bir şey mi var bilmiyorum. Çok emin değilim bundan. Bu konuyla alakalı bilgimiz yok. Bu hani bildiğim üzerinden değil, sadece bana yarattıysa üzerinden söylüyorum. Ama evet, genel olarak hani ortalama olarak gayet güzel fotoğraflar var.
Ya zaten oyunun videosu çıktı zaten. Gameplay videoları çıktı. İlk defa oyunun şeyini görmüyoruz.
Tabii tabii.
Yani oyunun...
Ama şey gameplay böyle beta, alfa falan mevzularını diyorsun değil mi? Evet.
Evet ama yani ben grafikten aşağı yukarı o seviyede olacağını düşünüyorum ama fotoğraflar büyük ihtimalle biraz da cilalıdır büyük ihtimalle.
Evet, evet.
Yani cilalı dediğim yani şey daha böyle güzel duracak açılardan çekilmiştir, hani böyle şeydir ama ambiyans ve atmosfer çok güçlü duruyordu açıkçası.
Yani. Açılardan çekmişlerdir.
Buradan da ben şunu sorayım istedim. Hani Mount and Blade hepimizin sevdiği, beklediği bir oyun. Hani Türk yapımı olmasını geçtim ama oyun olarak ben çok bekliyorum kendisini. Bannerlord ile ilgili bir beklentiniz var mı?
Yani belki biraz daha çeşitlendirilebilir içeriği. Belki yani tam olarak hikaye odaklı bir oyun olmadığı için
Evet.
Evet.
ufak tefek belki o açığı kapayacak şeyler serpiştirilebilir. Belki daha fazla yapacak şey sunabilir.
Ya şunu sorduk zaten. Ben daha önce Gamescom'da bunu konuşmuştum işte oyun yapımcısıyla. Yani bu kez ana hikayesi olacak. Yani oyunun bir tabii ister yapıp ister yapmayın size kalmış şey ama bir ana hikaye akışı belirlemişler.
Hı hı. Belirlemişler.
Şimdi mesela bu önemli bir şey. Güzel bir ana hikaye çıkar mı buradan bilmiyorum.
Evet.
Ama hani bu tarz Tabii şimdi oyunda her şey random ve hakikaten hiçbir şeyi yapmadan, yani hiçbir göreve bağlı kalmadan kendi hikayenizi yazabiliyorsunuz aslında yani hani imparatorluklar bazında, ordu kurma bazında en azından, ama şöyle biraz daha minimal olabilecek belki güzel bir hikaye quest olursa dikkat çekici olabilir.
Evet.
Ben de öyle bir şey bekliyorum açıkçası kendisinden ya.
Tabii ki.
Senin bir beklentin var mı?
Benim bir beklentim var. Açıkçası ilk oyunun ne kadar güzel olduğunu tekrar tekrar anlatmaya gerek yok. İlk oyunda güzel yaptıklarının üzerine daha fazla mekanik ekleyerek, ya şöyle örneklendireyim. Mesela ilk oyuna mod ekleyerek oynamayı ben çok seviyordum. Yani mesela diplomasi modu vardı.
Hı hı.
İşte krallıklar arasındaki diplomasiyi falan ekliyordu üzerine.
Evet.
İşte efendime söyleyeyim.
Stratejik boyutunu istiyorsun yani.
Evet, ticaret ve prodüksiyon, yani daha doğrusu üretim adına bir takım modlar da vardı. Hani onları ekleyince gayet güzel olmuştu. Şimdi oyunun kendi halinde üzerinde geliştirilmiş, işte kuşatmaların daha iyileştirildiği ki iyileştirildiğini biliyoruz.
Evet.
Hani o mekaniklere, evet, aynen.
Üretim de yapıyorsun bir noktada yani.
O mekaniklerin geliştirilmesini ben özellikle bekliyorum. Zaten onu yaptıkları zaman temel olarak elimizde gayet güzel bir oyun var gibi geliyor bana.
Ben sana da hak veriyorum çünkü bir önceki oyunda şey sıkıntı oluyordu. Yani 1500. kale kuşatmasına gittiğin zaman hani artık biraz böyle şey yapmaya başlıyor.
<chuckles> Evet.
Yani aynı şeyleri tekrar ediyorsun. Doğal olarak çünkü hani bayağı 200 saat oynasan da oynayabileceğin bir oyun olduğu için bir noktadan sonra tekrar edilme olayı geliyordu bu sefer.
Evet.
Ama bu kez onu kırmak için hem kale saldırı çeşitlerini arttırmışlar hem de kale çeşitlerini arttırarak savunma opsiyonunu da güçlendirmişler.
Aynen öyle.
Yani özellikle normal hani zeminde yaptığınız karşılaşmalarda hep taktiksel bir olay olduğu için hani bir noktada hep böyle farklı şeyler yaşayabiliyorsunuz ama şeyde kale savaşlarında bir tekrara kırılma olayı var da onu kırabilirlerse Bannerlord'da çok şahane olur diye düşünüyorum ben de.
Bu arada Kara Savaşları demişken hemen onu da eklemek lazım. Aslında Kara Savaşları'nda da birazcık tek düzelik vardı. Şundan ötürü yüksek, yani eğer...
İşte vardı, ben de onu diyorum.
Ha pardon.
Hiç dinlememiş anlamam beni. Ben ne konuşuyorum ama ben de dedim.
Hayır.
Ben de dedim Orhun.
<chuckles> Hayır ya şey...
Ama Orhun ben de dedim.
<chuckles> Ya şunu demek istiyorum ben.
Evet. Boş ver, boş ver.
<chuckles> Ya yüksek bölgeye konuşlanan kazanıyor gibi bir durum vardı. Yapay zekayda
Aynısını dedim abi.
Tamam ben de dedim abi.
hayır.
<laughs> Tamam.
Ya hayır, yapay zeka da çok o konuda hani onu kırmakta çok şeydi. Sıkıntı, başarılı değildi.
Başarılı değildi.
Hani biraz daha o açıdan da birazcık kalelerdeki gibi böyle daha unique alanlar, mesela işte vadiler, işte ırmak kenarları ya da işte göl kenarları bilmem ne falan gibi böyle hani yerler, ya scripted de olsa hani birbirine benzer, birazcık daha hani onu şekillendirseler, çeşitlendirseler onu da ben açıkçası birazcık bekliyorum.
Stratejik olarak farklı olabilecek yerler.
Hani ormanlık alan, dağlık alan bilmem ne üzerinden daha da arttırılan bir çeşitlilik ben bekliyorum.
Peki. Mount and Blade'le ilgili çok fazla şey var tabii bekleyebileceğimiz, konuşabileceğimiz ama biraz daha bekliyorum. Özellikle PC Gamer'ın olayları duyurduktan sonra gene oturup üzerine konuşulabilir yani elde olan verilerle ilgili. Gamescom'da veya E3'te geçen sene sahne aldılar mı hatırlamıyorum ama Gamescom'da varlardı. Yani sahneye çıkmadılar Gamescom'da ama standları vardı ve aktif olarak oyunu görebiliyordunuz ama henüz oyunu oynayamıyorsunuz.
Yok, evet.
Yani geçen sene de oynayamadık. Bu sene belki oyun deneme şansımız olur. Benim çıkış tarihine dair beklentimi de söyleyeyim. Hani herkes çünkü en çok merak edilen soru oyunun kendisinden çok çıkış tarihi oldu.
Evet.
Ben 2017'nin sonlarına doğru çıkacağını düşünüyorum.
Artık yani kendileri de o şeydeler diye ben bir yerden duydum kulaktan dolma da olsa.
Öyle mi?
2017'nin sonunda çıkıyor yani.
Bir dakika, şok şok şok.
Tamam.
İçeriden bilgi geldi. Nereden duydun?
Hayır. Ya
Nereden duydun? Söyle. Söyle söyle.
Yok, söylemek zorunda değilsin kardeşim. Şey yapma, rahat ol.
şimdi hayır hayır.
Tunca'dan duymuş.
Sen doğru mu onu söyle.
Yok çıkar <laughs> abi çıkartıyorlar diye bilgi yok.
Bak bekliyor çocuklar.
Sadece çıkartmak istediklerini biliyorum. Hani bu sene içerisinde artık hani yeteri kadar uzadı, biz de farkındayız.
Ha.
2017 içerisinde çıkması için çalışıyoruz ve
O bütün şey değişti ama şu an.
Bir dakika. Abi bir dakika. Abi ben de bir dakika.
Şu an videoyu kapadı,
Abi
Bir dakika ben de dedim.
herkes gitti.
Aynısını dedim abi ben de. 2017 sonlarına doğru bekliyoruz demedim bu Tunca. Aynısını dedim.
Ama bence bak bence kapatmak için söyledi bunu.
Hayır ama sen bekliyorsun, onlar da bekliyorlar. Yani çıkartmayı
Bak sana böyle söylüyorum, gidip videolarda söylüyorsun diye kızmasınlar diye böyle dedi.
abi
Bence 2017'de çıkacak, siz şey yapmayın.
<laughs> Sence?
Kesin bilgiyi almış.
<laughs>
Bence 2018 başı.
Hadi bakalım. Antin kuntinsin ya, şekilsin ya, 2018 başı ha. Tamamdır. Orhun'un kariyeri bitti arkadaşlar. <laughs>
<laughs> bir daha kimse bana güvenmeyecek. Armağan abi özür dilerim falan diyormuşum.
NDA'li bilgiydi, imzalı bilgiydi, deldi.
Yok öyle bir şey var.
Büyük ihtimal tüm mal varlığına el konulacak şu anda.
Evet. <laughs> Yok yok yok.
Bunlar şaka. Böyle bir şey yok. Gerçekten de bilmiyor, salladı şu anda. Değil mi?
Yani öyle diyelim. <laughs>
<laughs> Hala bak seni kurtarmaya çalışıyorum oğlum. <laughs> Evin barkın gitti ah neyse.
Ben arkandayım, söyle kardeşim. Söyle.
<laughs> Sen hangi mahallede dayılık yapıyorsun boş zamanlarında? <laughs> Var mı öyle bir mahalle?
Yok, hayır.
Peki bir sonraki haberimize geçiyorum. Resident Evil Revelations. Resident Evil Revelations aslında bu çok üzerine konuşulası bir haber değil. Eski bir oyun aslında, 3DS'e çıkmıştı ilk olarak. PlayStation 4 ve Xbox One'a kutulu ve dijital olarak satışa sunulacakmış. Yani Resident Evil 7 çıktı eyvallah <laughs> güzel de bunlar hakikaten aynı oyunu hem PlayStation 3'e getirdiler en başta.
Evet.
Şimdi PlayStation 4'e getirdiler falan. Ne kadar olacak fiyatı ben de bilmiyorum ama büyük ihtimalle çok pahalı bir fiyattan satışa çıkmayacaktır.
Olmayacaktır. Ya bir de şey de var yani da bahsetmeye o açıdan değer. Hani o seri içerisinde bir dünya saçma sapan oyunlar çıktı. Bu onlardan değil biraz yani.
Evet, değil.
O yüzden bakılabilir.
Daha elle tutulur düzgün bir güzel bir Resident Evil. Önceki oyunlar hani Resident Evil açtığınız varsa third person korku arıyorsanız başvurulabilecek oyunlardan bir tanesi. Şimdi son olarak bir haberimiz daha var. Mass Effect ile ilgili bir haber aslında bu. Şimdi Mass Effect'in yapımcısı geçen gün şöyle bir tweet attı. Tweet'te şey yazıyordu işte. Sonunda uzun yıllardır uğraştığımız oyun en sonunda inceleyen insanların ellerinde diye bir tweet attı. Ben de dedim ki mentionladım, benim elimde değil. Sen neden bahsediyorsun dedim.
<laughs>
Abi dedi özür dilerim kusura bakma dedi. Böyle bir şey olmadı tabii.
Hemen DM'ye geldi o da. Abi kusura bakma diye.
<laughs> Hemen DM'den kod attı bana. Al Enis'ciğim bunu da incelersin diye.
<laughs>
Şimdi EA şöyle bir şey yapıyor. Genelde ofisine çağırıyor incelemek isteyen insanları. Bir 10 saatlik falan böyle game session'lar, işte oyun seansları ayarlıyor ve orada hani en azından bir 10-15 saat inceleyebilecek kadar, kısmı inceleyebilecek kadar oyun oynayabiliyorsunuz. Battlefield 1'de belki beni önceden takip edenler varsa ben de gitmiştim oyun gezerdeyken. Ama Battlefield 1 Türk. Battlefield 1'de Osmanlı olduğu için özellikle Türklerin fikirlerini merak ediyorlardı ama bunda Türkiye'ye dair bir şey olmadığı için kimseyi çağırdıklarını zannetmiyorum ben.
Evet.
Varsa da giden ne güzel.
Daha çok Mars'tan efendime söyleyeyim falan diye.
<laughs> Aynısını dedim abi.
<laughs> Aynen. Abi gerçekten diyor musun diye düşünüyorum. Ulan hayır ya diye.
Hayır hayır, hiç dinlemiyor beni ha. Mass Effect yapımcısı en sonunda incelemeleri dedi ve şöyle bir şey oldu tabii, bunlar ambargolu bilgi, daha henüz inceleme şeyleri yayınlanmadı oyunun ama birkaç bilgi sızdı. Bunlardan bir tanesi oyunun yan görevleriyle alakalı. Çok önemli bir bilgi değil ama üzerine konuşulabilir belki de gene. Şimdi inceleyen insanlar şunu söylemiş. Oyundaki yan görevlerin bir Horizon'a benzediğini söylemişler. Horizon'a benzetme kastım şu. Yani tüm yan görevler Witcher 3'teki gibi o örnek gösterilmiş. Böyle derin hikayeler içermiyormuş.
Evet.
Hani biraz basit görevler varmış. İşte hani klasik kuryecilik yapmak vardır ya.
Getir götür.
Getir götür işlerini yapmak. Ama arada böyle hani hikaye anlatan görevler de varmış ki olması lazım Mass Effect'in önceki oyunlarında çünkü öyle görevler vardı. Hani hakikaten bazı yan görevler güzel hikayeler çıkarıyordu.
Evet.
Hani yan görevleri ayırmışlar işte. Hikayeli yan görevler, atıyorum koşturma yan görevleri ki severim öyle oyunları çünkü neyin ne olduğunu en baştan söylerler insana. O açıdan hani var mı yan görevlerle ilgili beklentiniz, yoksa hani oyun çıksın öyle mi bakalım diyorsunuz ama.
Ya genel olarak benim beklentim var. Sadece Mass Effect'ten değil. Yani sonuç itibariyle bazen oyunları hani hadi 10 saatte 12 saatte ana hikayesini göreyim bitireyim diye oynarsınız. Bazen de hani hayattan bir şey, işten sıkılmışsınızdır, okuldan sıkılmışsınızdır. Eve gidip böyle o dünyaya girmek istersiniz. O zaman mesela side quest'ler önem daha çok kazanır.
Evet.
Ben hani o ikisinin ayrımını yaptığı ve ikisine de belli bir kaliteyi sağlamasını hem Mass Effect'ten hem bütün açık dünya oyunlarından beklediğim için bunu ekleyeyim burada.
Ya ben şunu söyleyeyim, eğer oyunun gameplay kısmı çok süper değilse benim için hiçbir zaman kurye görevlerini 5 seferden fazla falan yapmam yani.
Doğru.
O da en başta hani test etmek için yaparım. Ondan sonra bırakırım yani.
Ben hiç bulaşmam. <laughs> Yani en sevmediğim yani getir götür.
<laughs> Hiç umurumda olmaz diyorsun.
Güzel yan görevleri tabii yaparım da. Hani getir götür yok, hayır.
Ama getir götürler. Yani oyunlarda kuryeye asla diyorsun yani.
Hayır. Karşıyız.
Ya ben de şeyi anlamıyorum şimdi, Nier'i oynadık hani beraber.
Evet.
Ben oynuyorum hala. Yani reisim, anladın mı? Hani sen ya belli ki oranın kralı benim yani. Ya şöyle bir mal var bizim, onu da götür falan. Ya git kendin götür kardeşim, bana ne ya? Allah Allah. Ben oranın reisiyim. Beni ilgilendirmez yani bu mevzu.
Ya onu artık şeye taşımaları lazım. Al burada bir sepet elma var, bunu götürden ziyade işte hani krallıktan bilmem nereye.
Bunu sadece sen götürebilirsin falan diye.
Aha, ya da hayır, kocaman bir konvoy oluşturduk. İşte deli gibi altın taşıyacağız. Bunun güvenliğini birisinin sağlaması gerekiyor. Gibi hani.
Oğlum onun konvoyu yapacağım. Onun maliyeti var, tekstürü var, kaplaması var.
Bir zahmet artık yani.
Ona yan görev diyorsun bir de.
Evet.
Kimse bulaşmaz o işe yani. Bence en fazla şu olabilir. Öyle bir madde ki bu. Bunu sadece sen taşıyabilirsin. Senin o kaslı kolların taşıyabilir diye gazı verirse bir ihtimal. Yani hani yoksa ayak. Ya bir de şunu söylüyor, ona uyuz oluyorum hani. Ya işin düşerse hani. O kadar önemsiz yani. Hani diyor ki hani oradan geçersen çok önemli değil ama ulan bu kadar önemsizken şey verme bari.
Evet.
Utandım ya. Almaya utandım gerçekten öyle bir maddeyi. Neyse efendim, Mass Effect'le ilgili genel olarak iyi bir oyun bekliyor musunuz? Onu da sorayım.
Ben bekliyorum. Ben şu an zaten televizyon programı için hani hazırlıyorum.
Ben de bekliyorum.
Tekrar launch trailer'ını izledim. Gameplay'lerine falan tekrar bakıyorum araya insert girmek için.
Evet.
Yani gerçekten güzel gözüküyor.
Peki.
Yani belli bir çıtayı tutturacağını düşünüyorum. Ama önceki seriyi geçer mi falan filan onu bilemem.
Peki.
Görmemiz lazım.
Görmek lazım gerçekten. Bu arada bir haber daha. Bunu ben size söyledim bilmiyorum videodan önce ama Injustice 2'nin de bir fragmanı çıktı birkaç gün önce. Çok güzel gözüken bir fragman. Ona da bakmanızı tavsiye ederim. Bayağı hikayenin gene Injustice'te önemli olduğuna dair ve böyle bir gazı veren bir fragman yayınlamışlar.
Evet.
Yani tavsiye edilir, seyredilesi diyorum ben de. O zaman sorumuza geçelim. Özellikle konunun başıyla ilgili sorayım dedim. Mount and Blade Bannerlord'dan siz en çok neyi bekliyorsunuz efendim? Bunun cevabını bize gönderin. Nasıl göndereceğiz soranlarınız olabilir hala. Hemen söyleyeyim nasıl göndereceğinizi. ParaMara aplikasyonu indirip üye olduktan sonra para iste kısmına giriyorsunuz. 50 TL'lik Steam kodu istiyorum diyorsunuz ve altına mesaj kısmında mesajınızı yazıyorsunuz. İster mesajınızı text olarak yazın, isterseniz bir yere yazdığınız mesajı fotoğrafını çekip yollayın bize. Bir hafta içerisinde aşağı yukarı kazanan arkadaşlarla ParaMara uygulaması üzerinden bildirim gidecek diyelim. Şimdilik bizden bu kadar. Kapatıyorum.
Görüşürüz.
O kapattı. Bay bay.